Mutluluğuyla hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizler Bal Göç Genel Merkezi olarak üyelerimizle, üye portföyümüzden bir araya gelmeyi çok arzu ettik. Arkadaşlarımızla beraber paylaşırken de dedik ki en azından tanıtalım, tanışalım, birlikte olalım. Bu önemli diye düşünüyoruz. Ortalama ayda bir, en geç 2 ayda bir kahvaltılarımızı sizlerle beraber yapmak istiyoruz. Sizler, üyemiz, üye olmaya aday arkadaşlarımızı da aramızda görmek istiyoruz ve de ailelerimizle birlikte. Bunlar bizim için önemli diye düşünüyorum. Şimdi bu haftanın bizler için bir de bazen biz özel günlerimizi, o aya denk gelen günlerimizde bazı özelliklerimizi, konuşmacılarımızı davet edebiliriz. Belki sizlerle kısa konuşabiliriz, paylaşabiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle bu hafta yaşadığımız acılar var. Güneydoğu'da, Kuzey Irak'ta kaybettiğimiz şehitlerimiz var. Dün, yani 93 yıl evvel kaybettiğimiz Kubilay'ın ölüm yıl dönümüydü. Ve de Bulgaristan'da 39 yıl evvel Türkan Bebe ve beraberinde olan şehitlerimiz vardı. Ben huzurlarınızda tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anarken bir daha böyle acıları yaşamamak arzusu içinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de Cumhuriyetimizin de 100. yılı. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Hem de keyfini yaşıyoruz. Hem de bu Cumhuriyetin kurucusu hemşerimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber bizler çoğunluğumuz Balkanlarda büyüklerimiz acıları tattık, vatanı kaybettik ama Anadolu coğrafyasını vatan olarak sahiplendi. Hep beraber sahiplendiler. Bu cumhuriyeti kurup bize de emanet ettiler. Şimdi o yıllarda, Cumhuriyetin kurulduğu yıllardan hemen kısa süre sonra, yani Kubilay'ın şehit olduğu tarih 1930, yani Cumhuriyet'in 7. yılında. Yine Doğu'da, Güneydoğu'da Şeyh Said isyanı var. Cumhuriyetimizin ne kadar sıkıntıları yaşadığımızı o yıllarda da var. Dış güçlerin ülkemiz üzerine oynadığı oyunları bugün de oynuyoruz. Bugün de oynuyorlar. Maalesef şu andaki şehitlerimiz de ve onlara alet olan kişiler de o yıllardaki gibi benzeri var.
Bir başka özelliğimiz Balkanlarda da kardeşlerimizi ötekileştirerek bizi vuranlar, vurduranlar da var. Biz Bal Göç olarak önce Cumhuriyetimiz değerlerine sahip çıkmak, Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkmak, ötekileştirmeden bizim için Hakkari'si de Edirne'deki kardeşimiz. Etnik kimliklerimiz yok, alt kimliklerimiz yok. Biz atalarımızdan öğrendiğimiz elhamdülillah Türküz diyebiliyoruz. Bundan da büyük kıvanç duyuyoruz. Bunu duymaya da devam edeceğiz. Şimdi Bulgaristan'daki bu hafta şehitleri anma günlerimiz var. 26, 27, 25, 26, 27 Aralık'ta Bulgaristan'da 1984 yılında isimlerimiz ve kültürümüzü yok sayan bir yönetime karşı hayır dediğin insanlarımızı şehit oldular. Bir kısmı hapislere gittiler. Şimdi onları anmak da bizim görevimiz. Bir kere bu insanlar ne için şehit oldular? Bu zorlukları niye yaşadılar? Maalesef son yıllarda sanki 26 Aralık anma töreni değil de kutlama gibi geliyor. Bu kutlama törenlerinde gittiğimiz zaman Bulgaristan'da Türkçemiz için, dinimiz için koşarken bizden kardeşlerimiz Bulgarca konuşmayı büyük bir şeref gibi algılıyorlar. Orada dinleyenlerin çoğunluğu ana dili Türkçe olmasına rağmen bizim Türkçe konuşmaktan kaçmamamız lazım. Bulgaristan ana dili Bulgarca ama Bulgaristan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne imza atmış, kişilerin özlük haklarını yani ana dilini de muhafaza etmek ve destek vermeye taahhüt etmiş bir ülke. Siyasi propagandada tamam Bulgarca konuşuyor. Onu bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu sene yanlış olduğunu teyit etti. İnşallah en kısa zamanda düzelecek diye düşünüyoruz. Bulgaristan'daki kardeşlerimizin de birazcık kendine gelmesi gerekiyor. Birbirine vurmadan, vurdurmadan. Şimdi birlik ve beraberliğimizi bozan Bulgaristan şu günlerde bir başka sıkıntıyı daha yaşıyoruz. Bizim karşımıza Bulgar bir lider göstermek istiyorlar. Bir başka özellik daha bizim çoğu kardeşimiz de kabul etmeye başlamışlar. Bulgaristan'da Türk varlığını biz yüzyıllardan beri sahiplendik, sahiplenmeye de devam ederken bu liderlik yapan kısımlar Bulgaristan Türkleri diye demeyeceklermiş. Bulgar Müslümanları, Bulgar devletinin ısrarla yıllardan beri söylediği o 89 öncesi politikalarına şimdi yeniden sahiplenmeye kalkan bizim kardeşlerimiz var.
Bunu hiçbir zaman kabul edemiyoruz. Etmeyiz de. Etmememiz de lazım. Balgöç'ün misyonuna da uymayan bir hadise bu. Bulgaristan Türkleri vardır. Bulgaristan nüfusunun şu anda %15'ini teşkil eden bir nüfus var. Ana dili Türkçe. Şimdiye kadar Türklük adına oradaki siyasi partiye destek verdik. Vermeye de devam edeceğiz ama yanlış bir mesajları verirlerse Bulgaristan Türkleri başka bir lider ve başka bir yola da çıkabileceklerini buradan iletmemiz lazım. Şimdi Balgöç ne zaman kurulmuştu? 1984'teki bu acıların sonrasında o yıllarda 1985 yılının 17 Ocağı'nda resmiyet kazandı. Kurucuların içinde Ali Öztürk abimiz de bu hafta kaybettiğimiz, yani 3-4 yıl evvel 22 Aralık'ta kaybettik. Ben bir kez daha huzurlarınızda Ali abime de rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Şimdi bizler Balgöç'te görev aldık. Koşuyoruz, koşmaya da çalışıyoruz. Balgöç'ün ismi kültür ve dayanışma. Dayanışma ögesinde de Bursa'da nüfusumuzun yarısından fazlası suyun öbür tarafından diyor. Ama birbirimizi tanımıyoruz, etmiyoruz, birbirimize destek vermiyoruz. Bu pazar kahvaltılarıyla en azından böyle bir başlangıç yapalım diyoruz. Bizim dünya görüşlerimiz farklı olabilir ama biz vatan haini olamayız hiçbir zaman. Biz dünya görüşümüz farklı olsa da birbirimize hemşerimiz olarak destek verebilmemiz lazım. Birbirimizi tanıyabilmemiz lazım. İşte bu hafta masadaki en yoğun sohbetimiz seçim sattığında, yerel seçimlerde ne olacak, kimler aday olacak diye. İçimizde bugün aramızda katılan belediye başkan adaylarımız da var. Meclis encümen üye adaylarımız da var. Biz bu sayıları Bursa nüfusuna yakışacak şekilde hemşehrilerimizin daha iyi yerlerde, daha yoğunlukta olmasını istiyoruz. Çünkü biz kendi hemşerimize güveniyoruz. Tahsilli, eğitimli, kendi liyakatiyle ilgili Bursa'mıza, ülkemize yeterince hizmet edebileceğini gönülden inanıyoruz. Bize karşı biz hiç kimseyi ayrımcılık yapmadık ama bize karşı yapılmasına da karşı olmamız lazım. Onu da nasıl sağlayacağız? Güçlü olmamız lazım. Birlik ve beraberliğimizi tesis etmemiz lazım. Bunu da çıkış yolu Balgöç gibi sivil toplum örgütlerine önce üye olacağız. Aktivitelerine katılacağız. Bunlar bizim için önemli diye düşünüyorum. Çünkü siyasiler de, bürokrasi de bunlara çok dikkat ediyorlar. Yalnız burada değil, Balkanlardaki kardeşlerimizin de artık birbirimizin kuyusunu kazmak değil, birlikte ne yapabiliriz, neler yapmamız lazım? Bunun için el birliğiyle koşmamız lazım. Balgöç bu yönden hepimize Görev düşüyor diye düşünüyoruz. Yalnız yönetim değil, üyelerimize, hemşehrilerimize de görev düşüyor. Ben bu açıdan özellikle sizlerle paylaştım ki önümüzdeki yerel seçimlerde bu hafta veya önümüzdeki hafta adaylarımız, aday adaylarımız adaylık konumuna geçecek. Buradan siyasi partilere de temsilci mesaj göndermemiz lazım. Bursa nüfusuna göre hassasiyetiniz nedir? Göreceğiz samimiyetinizi. Ona göre de biz Mart ayının sonunda da sandıkta gereğini yapmamız lazım diye düşünüyorum. Bu duyguların içinde şimdi Balgöç kültür ve dayanışmaydı. Kültürel değerlere de çok önem veriyoruz. Bizler kültürel etkinliklerimiz içinde kendi müziğimiz, folklorumuz var, yemek kültürümüz var, örf adetimiz var. İşte bunları da tanımak, önce kendimiz bileceğiz. Sonraki nesillere aktaracağız, bir de komşularımıza da aktarmamız lazım. Bunun için Bal Göç Genel Merkez'de şubelerimizde folklor ve koro kurumumuz var. Buraya tüm arkadaşların, eş dostlarının katılmasını destek verin. Çocuklarımızı, gençlerin de gelmesini çok önem arz ediyoruz. Bu birlikte güzel etkinlikler yapmayı arzu ediyoruz. Etkinlikler derken artık yeni yıla giriyoruz. Yeni yılın ilk etkinliklerini de burada da duyurmak istiyorum sizlere. Birincisi 17 Ocak bizim kuruluş yıl dönümümüz. 20 Ocak akşamı da kuruluş yıl dönümü yemeğimiz olacak. Yine geçen seneki gibi Merinos'taki buradaki etkinliğimizin içinde olacağız. Bir başka özelliğimiz İstanbul'da hazırlanan bir film vardı. Biz onun da ilk yayınını 12 Ocak akşamı Ördekli'de Mustafa Kemal ve Balkanlar'da başlığını unuttum şimdi. Bir film var, belgesel, Balkanlar filmi. Mustafa Kemal izninde Balkanlar.
İzinde Balkanlar.
Balkanlar. He. Mustafa Kemal izinde Balkanlar belgeselini yayınını, ilk yayınını İstanbul'da Tekirdağ'da yapmışlardı. Balgöç olarak da burada sunacağız. Bizim için bu Mustafa Kemal Atatürk önemli demiştim. İlkeleri önemli. Biz partiler üstüyüz ama tek taraf olduğumuz bir yer var. Mustafa Kemal Atatürk ve ilkeleri. Üye olmayı arzu ettiğimizi ifade ettim. Mutlaka üye olalım. Üyeliklerimizi de aktif hale getirelim. Üye olmak bizim için önemli çünkü bizler de hepimiz profesyonel işlerimiz dernekçilik değiliz.
Amatörce bir derneklerde görev alıyoruz. Sizin katılımınız ne kadar fazlaysa biz de o kadar heyecan duyuyoruz. O kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onun için gelin beraber olalım. Gelin güçlü olalım, hep birlikte olalım. Sizlere hepinize iyi eğlenceler diliyorum bugün için. Ama en önemlisi saygılarımı sunarken şehitlerimizi unutmayalım. Ülkemiz üzerine oynanan oyunları da unutmayalım. Birlik ve beraberliğimizi tesis edelim. Afiyet olsun diyorum.